Bu videoyu açtıysan şu an kaçmıyorsun. Sadece durmak istiyorsun. Günün gürültüsünden, insanların sesinden, kendi zihninin içindeki uğultudan biraz uzaklaşmak istiyorsun. Kimseye bir şey anlatmadan, kimseye güçlü görünmeden, sadece birkaç dakika boyunca yük taşımadan durmak istiyorsun. Şu an senden hiçbir şey yapmanı istemiyorum. Hiçbir şeyi çözmeni istemiyorum. Hayatını toparlamanı, karar vermeni, motive olmanı da istemiyorum. Sadece dinle. Çünkü bazen insanın en çok ihtiyaç duyduğu şey yönlendirilmeden dinlenmektir. Derin bir nefes al. Burnundan yavaşça al. Ağzından yavaşça ver. Zihnin acele etmek isteyebilir ama bedenin buna uymak zorunda değil. Bu an hızın değil, yavaşlığın anı. Gün içinde ne kadar güçlü durduğunu biliyorum. Herkese yetmeye çalıştığını, her şeyi kontrol altında tutmaya uğraştığını, sorun çıkmasın diye kendinden ödün verdiğini. Belki çok konuştun, belki hiç konuşmadın. Ama her iki durumda da yoruldun. İnsan en çok geceleri yorulur. Çünkü gündüz susturduğu her şey gece konuşmaya başlar. Düşünceler sıraya girer. Hatıralar çağrılmadan gelir. Bastırdığın duygular kapıyı çalar. Ya yanlış yaptıysam? Ya daha fazlasını yapabilseydim? Ya her şey benim yüzümden olduysa? Bu sorular tanıdık geliyor olabilir ama şu an onlara cevap vermeyeceğiz. Çünkü her sorunun bu gece bir cevabı olmak zorunda değil. Şu an çözüm aramıyoruz. Şu an sadece yük indiriyoruz. Omuzlarını fark et. Gergin mi? Bırak biraz düşsünler. Çenen sıkılı mı? Biraz gevşet. Göğsündeki o tanıdık baskıyı fark et. Bu baskı senin zayıflığın değil. Bu, uzun süredir taşıdığın şeylerin izi. Belki herkesi memnun etmeye çalıştın. Belki hep anlayan taraf oldun. Belki sorun çıkmasın diye sustun. Belki ben hallederim dedin. Ama insan her şeyi içinde tutunca bir noktada içi yorulur. Şunu net söyleyeyim, her şeyi umursamak seni daha iyi bir insan yapmaz. Sadece daha yorgun yapar. Kontrol edemediğin şeyleri kontrol etmeye çalışmak zihni tüketir. Başkalarının düşüncelerini, geçmişte olanları, söylenmiş sözleri, kaçırılmış fırsatları. Bunların hiçbiri şu an senin elinde değil. Ve bu gerçeği kabul etmek zor olabilir ama aynı zamanda hafifleticidir. Şimdi kendine sessizce şunu sor. Cevap vermek zorunda değilsin. Sadece sorunun sende kalmasına izin ver. Neyi tutuyorsun hala? Neyi bırakamıyorsun? Belki bir insanı, belki bir ihtimali, belki de artık sana ait olmayan bir hayatı. İnsan bazen hiç yaşanmamış şeylerin bile yasını tutar.
Olmayan konuşmaların, olmayan özürlerin, olmayan ihtimallerin. Bu seni zayıf yapmaz. Bu seni insan yapar. Şunu bil. Sen bozuk değilsin, eksik değilsin. Yanlış da değilsin. Geç kalmış da değilsin. Sadece çok yoruldun. Yorulmak başarısızlık değildir. Yorulmak, uzun süre ayakta kalmış olmanın sonucudur. Bu gece kendini düzeltmeye çalışma. Kendini motive etmeye de çalışma. Her şeyi anlamaya çalışma. Her şeyi toparlamaya çalışma. Bu gece güçlü olmak zorunda değilsin. Bu gece kimseyi kurtarmak zorunda değilsin. Bu gece sadece nefes alman yeterli. Geçmişte olanlar seni tanımlamaz. Sana söylenen sözler sen değilsin. Yapamadıkların da sen değilsin. Yapmak zorunda kaldıkların da sen değilsin. Sen şu an buradasın. Dinliyorsun. Nefes alıyorsun. Ve bu bile içinde hala bir yaşam gücü olduğunu gösterir. Ama bu gücü sürekli savaşmak için kullanmak zorunda değilsin. Bazen en güçlü şey bırakmaktır. Bazen iyileşmek, bir şey eklemek değil, bir şeyleri taşımayı bırakmaktır. Zihninin yavaşladığını fark et. Düşünceler daha seyrek geliyor. Nefesin daha derin. Bedenin ağırlaşıyor. Bu, kontrolü biraz bıraktığın anlamına gelir. Ve bu iyi bir şey. Şu an hiçbir şeyi başarmak zorunda değilsin. Hiç kimseye kanıtlamak zorunda değilsin. Sadece burada olman yeterli. Birazdan bu ses devam edecek. Birazdan daha derine ineceğiz. Ama şimdilik sadece bu anın içinde kal. Derin bir nefes al. Yavaşça ver. Bir tane daha al. Bir tane daha ver. Şu an güvendesin. Şu an yalnız değilsin. Şu an hiçbir şey senden bir şey istemiyor. Ve bu nadir bir andır. Durduğunu, herkese yetmeye çalıştığını, her şeyi kontrol altında tutmaya uğraştığını, sorun çıkmasın diye çoğu zaman kendinden ödün verdiğini biliyorum. Belki çok konuştun, belki hiç konuşmadın ama her iki durumda da yoruldun. İnsan en çok geceleri yorulur. Çünkü gündüz susturduğu her şey gece konuşmaya başlar. Düşünceler sıraya girer. Hatıralar çağrılmadan gelir. Bastırdığın duygular kapıyı çalar. Ya yanlış yaptıysam, ya daha fazlasını yapabilseydim, ya her şey benim yüzümden olduysa, bu sorular sana tanıdık geliyor olabilir. Ama şu an onlara cevap vermeyeceğiz. Çünkü her sorunun bu an bir cevabı olmak zorunda değil. Şu an çözüm aramıyoruz. Şu an yük indiriyoruz. Omuzlarını fark et. Gergin mi? Biraz bırak. Çenen sıkılı mı? Gevşet, göğsündeki o tanıdık baskıyı fark et. Bu baskı senin zayıflığın değil. Bu uzun süredir taşıdığın şeylerin izi. Belki herkesi memnun etmeye çalıştın. Belki hep anlayan taraf oldun.
Belki sorun çıkmasın diye sustun. Belki ben hallederim dedin ama insan her şeyi içinde tutunca bir noktada içi yorulur. Şunu net söyleyeyim. Her şeyi umursamak seni daha iyi biri yapmaz. Sadece daha yorgun yapar. Kontrol edemediğin şeyleri kontrol etmeye çalışmak zihni tüketir. Başkalarının düşüncelerini, geçmişte olanları söylenmiş, sözleri kaçırılmış fırsatları. Bunların hiçbiri şu an senin elinde değil ve bu gerçeği kabul etmek zor olabilir ama aynı zamanda hafifleticidir. Şimdi kendine sessizce şunu sor. Cevap vermek zorunda değilsin. Sadece sorunun sende kalmasına izin ver. Neyi tutuyorsun hala, neyi bırakamıyorsun? Belki bir insanı, belki bir ihtimali. Belki de artık sana ait olmayan bir hayatı. İnsan bazen hiç yaşanmamış şeylerin bile yasını tutar olmayan, konuşmaların olmayan, özürlerin olmayan ihtimallerin. Bu seni zayıf yapmaz. Bu seni insan yapar. Sen bozuk değilsin, eksik değilsin, yanlış değilsin. Geç kalmış da değilsin. Sadece çok yoruldun. Yorulmak başarısızlık değildir. Yorulmak uzun süre ayakta kalmış olmanın sonucudur. Bu an kendini düzeltmeye çalışma. Kendini motive etmeye de çalışma. Her şeyi anlamaya çalışma. Her şeyi toparlamaya çalışma. Bu an güçlü olmak zorunda değilsin. Kimseyi kurtarmak zorunda değilsin. Sadece nefes alman yeterli. Geçmişte olanlar seni tanımlamaz, sana söylenen sözler sen değilsin. Yapamadıkların sen değilsin. Yapmak zorunda kaldıkların da sen değilsin. Sen şu an buradasın. Dinliyorsun, nefes alıyorsun. Ve bu bile içinde hala bir yaşam gücü olduğunu gösterir. Ama bu gücü sürekli savaşmak için kullanmak zorunda değilsin. Bazen en güçlü şey bırakmaktır. Bazen iyileşmek bir şey eklemek değil, bir şeyleri taşımayı bırakmaktır. Zihninin yavaşladığını fark et. Düşünceler daha seyrek geliyor. Nefesin daha derin, bedenin ağırlaşıyor. Bu kontrolü biraz bıraktığın anlamına gelir ve bu iyi bir şey. Şu an hiçbir şeyi başarmak zorunda değilsin. Hiç kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilsin. Sadece burada olman yeterli insan. Çoğu zaman neden bu kadar yorgun olduğunu anlayamaz. Çünkü yorgunluk her zaman bedende olmaz. Bazen yorgunluk uzun süre kendin olmamaktan gelir. Bazen sürekli idare etmekten. Bazen kimseye yük olmamaya çalışmaktan. Belki sen de hep iyiyim diyenlerdensin. Sorulduğunda geçiştiren, derine girilmesin isteyen. Çünkü anlatsan da kimsenin tam anlamayacağını düşünen bu düşünce yalnız değildir. Birçok insan tam olarak böyle hisseder ve bu yüzden sessizce tükenir. Hayat boyunca her şeyi tek başına taşımak zorunda değilsin. Ama bunu fark etmek bile zaman alır. Çünkü insan güçlü olmayı bir kimlik haline getirdiğinde durmak bile suçluluk gibi gelir. Oysa durmak bir çöküş değil.
Dengelenmedir. Şu an bedeninin neresi daha ağır hissediyor? Fark et, bu ağırlık gevşemenin işaretidir. Bırak ağırlaşsın. Düşünceler geldiğinde onları kovalamaya çalışma, susturmaya da çalışma. Sadece gelmelerine izin ver. Ve geldikleri gibi gitmelerine. Bir düşünce geldiğinde ona tutunmak zorunda değilsin. O sadece bir düşüncedir. Gerçek olmak zorunda değildir. Kalıcı olmak zorunda da değildir. Şu an geçmişi çözmüyoruz, geleceği de planlamıyoruz. Sadece şimdi var. İnsan çoğu zaman geleceği düşünmekten bugünü kaçırır ya da geçmişte takılı kalıp şu anı yaşayamaz. Ama iyileşme sadece şimdiyle temas kurduğunda başlar. Şu an güvendesin. Şu an senden bir beklenti yok, kimse seni ölçmüyor. Bu yüzden nefesin biraz daha derinleşebilir. Omuzların biraz daha düşebilir. Yüz kasların biraz daha gevşeyebilir. İçinde bir boşluk hissi olabilir. Ya da tam tersine doluluk. Hangisi olursa olsun ikisi de geçicidir. Boşluk bazen korkutur. Çünkü insan boşluğu yalnızlıkla karıştırır ama boşluk her zaman kötü değildir. Bazen yeni bir denge için alan açar. Şu an o alanın içindesin. Kendinle ilgili fark etmediğin bir şey var. Bunca şeye rağmen hala buradasın. Hala dinliyorsun. Hala nefes alıyorsun. Bu tamamen bırakmadığın anlamına gelir. Belki umudun azaldı, belki yoruldun ama tamamen vazgeçmedin. Ve bu sandığından daha büyük bir şeydir.